Merhaba sevgili öğrenciler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi 2021 LGS'ye beraber çalışacağız demiştik. 7. sınıfın artık sonuna geldik ve şu an artık bu planı ve programı yapmak ve uymak için harika bir zaman. Gerçekten bu videoyu 2021 LGS'yi büyük bir rahatlıkla kazanmak isteyen öğrencilerin izlemesi gerekiyor. Çünkü gerçekten güzel taktikler vereceğiz. Bu süreçte ben yanınızdayım. Bu süreci beraber geçirebilmemiz için hem ders videolarımızla hem motivasyon videolarımızla bizimle kalabilmeniz için lütfen kanalımıza abone olun. Ve Instagram sayfamızdan da Matematik Kolejim olarak bizi takip ederseniz güncel paylaşımlarımızdan da en hızlı şekilde haberdar olursunuz. O yüzden çok önemli. Şimdi biliyorsunuz ki 2021 LGS aslında teorik olarak Eylül ayında başlamanız gereken bir çalışma olarak gözükse de aslında öyle değil. Çünkü neden? Bu bir sınav ve bu sınav gerçekten temelinizin sağlam olmasını gerektiriyor. Şimdi bugün tarihlerden 28 Mayıs, 28 Mayıs'tan okulun kapanacağı süreye kadar zaten online dersleriniz, EBA TV aynı şekilde devam ediyor. 7. sınıfı bir kere kesinlikle 20 Haziran'a kadar zaten tamamıyla bitirmiş olacaksınız. Önemli olan bundan sonraki süreç. Şimdi biz bu videomuzda şunu yapacağız. Biz Haziran ayını planlayacağız. Yani 20 Haziran'la geriye kalan ki süreyi planlayacağız. Eğer videoyu beğenirseniz ve devamını isterseniz de bunu Temmuz, Ağustos şeklinde yapacağız. Şimdi hazırsanız artık başlayalım. Çok uzattım lafı. Arkadaşlar 2021 LGS'de sorumlu olacağınız konuları tanımak bu süreç için çok önemli. Şimdi birinci dönem 8. sınıf konularını öncelikle bir kafamızda oturtmalıyız. Şimdi Türkçe'de fiilimsiler, sözcükte anlam, söz gruplarında anlam, deyimler, atasözleri, cümlenin ögeleri, söz sanatları, yazım kuralları, noktalama işaretleri, cümlede anlam ve metin türleri var. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Genellikle Türkçe öğretmenlerimiz, arkadaşlarımdan da gördüğüm için söylüyorum. Bu arada kendimle ilgili de şu bilgiyi vereyim. Ben özel bir kurumda LGS koordinatörlüğü yapıyorum. Matematik öğretmenliği yanında. Bu konulara hakimiyetim oradan gelmekte. Bilginiz olsun sizin de. O yüzden LGS ile ilgili ya da ders çalışma motivasyonla ilgili kafanıza herhangi bir şey takılırsa mutlaka benimle iletişime geçerseniz size aydınlatmış olurum. Şimdi Türkçe'de dediğim gibi bu konuların işlenme sırası değişiklik gösterebiliyor. Ama arkadaşlar bakın, paragraf soruları gerçekten çok büyük bir önem taşımaktadır. LGS için gerçekten paragraf kısmını çözmemiz gerekiyor. O yüzden bizim kesinlikle Türkçe'de ilk yapacağımız şey, bakın Türkçe'de ilk yapacağımız şey paragraf çalışmaktır. Paragrafı içeren bütün konuları bir elememiz gerekiyor. Çünkü bu paragraf işini eğer ki çözersek, ki bununla ilgili çok güzel YouTube kanalları da var. Onları da araştırmanızı tavsiye ediyorum. Paragraf kısmını kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Şimdi matematiğe baktığımız zaman çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, basit olayların olma olasılığı, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler var. Şimdi bu konuyla ilgili de şu yorumu yapıyorum. Daha önceki 7'den 8'e geçenlere taktikler videomuzu izlemediyseniz mutlaka onu da izleyin. Şimdi orada daha böyle genel bir yorum yapmıştım. Şimdi özele iniyoruz. Bir kere biz çarpanlar ve katları 6. sınıfta görmüştük. Veri analizini de şimdi daha siz yeni gördünüz 7. sınıfta. Hatta ben size şu yorumu yapayım. Bence 8'deki veri analizi 7. sınıftakinden daha kolay. Çünkü daha az ve öz bir konu içeriyor. O yüzden bu konudan da kesinlikle korkmanıza gerek yok. Geriye kaldı üslü ifadelerle kareköklü ifadeler. Arkadaşlar LGS matematiği ile ilgili şu yorumu yapabilirim size. Bir kere konular öyle gerçekten zor konular değil. Adım adım ve süre varsa gerçekten sırayla gidildiğinde yapılmayacak hiçbir şey yok. Sorun tam olarak nerede biliyor musunuz? Yeni nesil sorularda. O yüzden bizim bu süreçteki bu yaz kampındaki amacımız konuları tamamen özümsemek olmalı ve artık yeni nesil soruları çözmeye başlamış olmamız gerekiyor. O halde bu konuları da şimdi bir cebimizde dursun. Birazdan program yapmaya geçeceğiz. Fene geldiğimiz zaman arkadaşlar fende gerçekten değişik konular var. Mesela mevsimlerin oluşumu, iklim ve hava hareketleri, bunlar yeni gelen konulardır. Yani yeni gelen dediğim bu yıl değil ama 2 yıl oldu sanırım gelen. Bunlar önemli konulardır. İşte DNA ve genetik kod, basınç, bunlar hep gerçekten şurada gördüğünüz konular kesinlikle her zaman LGS'de karşınıza çıkan konular. Yani bizim için birinci dönem çok gerçekten önem taşıyor. Bizim yaz döneminde birinci dönem konularını gerçekten bitirmemiz lazım. Peki hocam neden sadece Türkçe, matematik, fen var da diğer dersler yok? Arkadaşlar inkılap tarihi, ondan sonra din kültürü ve İngilizce. Şimdi bu konular, bu dersler daha doğrusu katsayısı daha düşük olan dersler biliyorsunuz. Bunların katsayısı, o videomuzu izlerseniz göreceksiniz, bu derslerin katsayısı 4. Onlar önemsiz mi? Hayır, kesinlikle önemsiz değil. Fakat ben süreç içerisinde şunu gözlemledim deneyimlerimden. Yıl içerisinde Türkçe, matematik ve fen, özellikle matematik ve fende o kadar çok problem yaşıyorsunuz ki Bunu yaşayarak göreceksiniz ama artık siz bu sorunu yaşamayacaksınız. Çünkü biz bu problemi ortaya çıkmadan engellemiş olacağız bu videoyla. Matematik ve fen olmak üzere başta bu derslere o kadar çok ağırlık veriliyor ki o dersler birazcık geri planda kalabiliyor. Şimdi bizim buradaki amacımız ne biliyor musunuz? En ağır konuları, en ağır olan dersleri yazın halletmek ve dönem içerisinde okulunuz başladığı zaman o konularla ilgili artık daha rahat ve daha özgüvenli bir şekilde ders işleyebileceksiniz. Biz o yüzden en sıkıntılı olabilecek konuları yazdan halletmiş olacağız. Tamam mı? Şimdi Fene baktığımız zaman mevsimlerin oluşumu, iklim ve hava hareketleri, DNA ve genetik kod, bu kısımlar önemli. Basınç var, periyodik sistem, madde ve endüstri konusuyla ilgili bu şekilde devam ediyor. Geldik şimdi ikinci dönem konularına. İkinci dönem konuları Türkçe'de parçada anlam, cümlede anlam, görsel okuma, yazım kuralları, noktalama işareti, anlatım bozuklukları şeklinde gidiyor. Şimdi Türkçe ile ilgili yorumumuz bir kere neydi? Öncelikle paragrafı hallediyorduk. Paragrafı hallettikten sonra eğer paragrafta ben çok iyiyim, paragrafla ilgili bir sıkıntım yok diyorsan o zaman dil bilgisi kısmına girebilirsin. Bunun içinde gerçekten çok güzel YouTube kanalları var. Yani kesinlikle araştırman gerekiyor. Onu öyle söyleyeyim. Kendine en uygun anlatımı, sana en uygun YouTube kanallarını kesinlikle bulman gerekiyor. Şimdi matematiğe gelince, matematik ikinci dönem şöyle bir boyut değiştiriyor. Ne oluyor? Biraz işin içine geometri girmeye başlıyor. Hatta biraz değil, bayağı bir giriyor yani, öyle söyleyeyim. O yüzden matematikte o birinci dönem konularını biz cebimize alırsak sağlam bir şekilde aslında ikinci dönemde çok böyle zorlanabileceğimiz bir şey yok. Üçgenler, eşlik ve benzerlik, işte dönüşüm geometrisi, geometrik cisimler, bunlar böyle zorlanacağınız şeyler değil. Doğrusal denklemler de gayet yapılabilir. 7. sınıfın yine altyapısını oluşturuyor diyebilirim. Fene geldiğimiz zaman basit makineler, ondan sonra besin zinciri ve enerji akışı, enerji dönüşümleri, madde döngüleri, sürdürülebilir kalkınma, elektrik konusu giriyor. Elektrik konusu da tabii ki de önemli konulardan bir tanesi. Evet, şimdi biz birinci ve ikinci dönem konularıyla tanıştığımıza göre bundan sonraki süreç nasıl olmalı? Şimdi arkadaşlar birazdan sizinle bir program yapacağız. Haziran ayına ait şöyle bir programı beraber yapacağız. Ama onun öncesinde benim size şöyle bir tavsiyem var. Eğer ki bu süreçte bu konularla ilgili imkanınız varsa online bir ders takviyesi almanızı tavsiye ederim. Ama nasıl?
Türkçe'de mi problemin var? O zaman Türkçeden. Matematikte mi? O zaman matematikten. Fende mi? O zaman fenden. Hepsini bir arada değil. Gerçekten problemli olan dersin hangisi ise onunla ilgili online bir ders takviyesi alabilirsin. Eğer matematikle ilgili böyle bir düşüncen varsa da Instagram sayfamızdan bizimle iletişime geçersen bu şekilde online ders gruplarımıza sen de dahil olabilirsin. Çünkü biz 21 Haziran itibariyle başlıyoruz kendi öğrencilerimizle. Sen de dahil olabilirsin bu duruma. Şimdi bu noktaya geldikten sonra artık program yapma işine geldi. Aldık programlarımızı yanımıza. Sen de lütfen böyle bir takvim yaprağı gibi bir şey elinle bile, yani çizerek bile oluşturabilirsin. Ya da eğer ki istersen biz açıklamalar kısmına yorum olarak bırakırsan böyle bir şeyi seninle paylaşırız. Dediğim gibi biz bu videoda sadece Haziran ayını yapacağız. Haziran'ın sonuna doğru eğer istersen yorum olarak yazarsan Haziran'ın sonunda Temmuz için, daha sonra da Ağustos için bu videoyu çekeriz. Şimdi okullar ne zaman kapanıyor? Okullar tatile giriyoruz. 19 Haziran Cuma günü tatile giriyoruz. Online derslerin okulla olan bütün bağın burada 19 Haziran'da bitiyor. Şimdi buradan sonraki kalan kısım çok önemli. Burayı adım adım değerlendireceğiz. Hocam ben hiç dinlenmek istemiyorum, dinlenmeyecek miyim? Dinlenebilirsin. Bu senin tercihin ama çok da boğmadan da aslında bu süreci iyi değerlendirebiliriz. Şimdi bir kere kesinlikle 20 ile 21'i arasında kendine bir tatil ver. Sen bir koca yılı bitirdin, 7. sınıfı bitirdin, artık 8. sınıfa geçiyorsun. 2 gün tatilini yap. Eğer ki 2 gün tatil sana yeterse, ki gerçekten bu videoyu izleyen kişi 2021 LGS'sinde 500 tam puan almak isteyen bir öğrencidir. Bunu da yapabilmek için birazcık fedakarlık yapmak gerekiyor. Şimdi biz bu tatile girdik, 2 gün dinlendik, geldik 22'si pazartesiye. Şimdi 22'si pazartesinde bence hafif olarak derslerden başlamak lazım. Hangi dersten başlayalım? Türkçeden başlayalım mesela. 22'sinde Türkçe dersiyle başla. Türkçe dersinde hangi konudan başlayalım? Ben diyorum ki sözcükte anlamla başla. Sözcükte anlam. Sözcükte anlam. Allah, kalem yazmadı. Sözcükte anlam. Şimdi sözcükte anlamla başladık ama bunu çalışmayı nasıl yapacağız? Bir kere dediğim gibi kesinlikle kendine uygun anlatım dilini sevdiğin bir YouTube kanalıyla başlaman lazım. Sözcükte anlama bugün vakit ayırdıktan sonra Senin süreci şöyle planlaman gerekiyor. Ben her dersle ilgili eğer ki beni dinleyecek olursan, sadece Türkçe, matematik ve fenle ilgili bir çalışma yapacaksan yazın, o zaman bu her branşla ilgili 3 tane kitap elde et. Bu 3 tane kitabın bir tanesi çok kolay, bir tanesi orta seviye. Bu orta seviyeden kastettiğim şu: hem yeni nesil sorular barındıran hem de kazanım bazlı sorular barındıran bir kitap olsun. Üçüncüsü de kesinlikle yeni nesil sorular içeren bir kitap olsun. Eğer ben kitap almak istemiyorum ya da kitap alacak şu an bütçem yok diyorsan da bunun için Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu çok güzel soru paketleri var. Örnek sorular var. Buralardan da yararlanabilirsin. Ama bir kitabının olması sana bu süreçte daha disiplinli olmanı ve ne yapman gerektiğini çok daha iyi hatırlatır. Şimdi Türkçe bir kere adım adım başlamak lazım. Acele etmeyelim. 22'sinde sözcükte anlamla ilgili video izledin diyelim. Tamam mı? Burası video. O zaman 23'ünde de bu konuyla ilgili soru çöz. Hemen böyle arka arkaya derslere girmene gerek yok. Planlamayı bu şekilde yapıyoruz. Bak aldım önüme programımı. Türkçe'de ne vardı? Fiilimsi geçtim dil bilgisi olduğu için. Bunu geçtim. Hemen sözcükte anlam kısmına artı koydum ve onu programıma yerleştirdim. Daha sonra geldik çarşamba gününe. Çarşamba günü artık matematiğe birazcık giriş yapmak lazım. Matematikte ilk konumuz neydi? Çarpanlar ve katlar. Çarpanlar ve katlar. Şimdi çarpanlar ve katlar videosunu zaten bizim kanalımızda da var. Ama benim sana tavsiyem şu. Yani bir film izliyor gibi izlememelisin çarpanlar katlar videosunu izlerken bizde. Ne yapmalısın? Defterini almalısın ve sen de videoyu durdura durdura, bak bu çok önemli, bu kısım çok önemli. Videoyu durdura durdura not almalısın. Aynı ben ne yazdıysam o videoda ne yazıyorsa sen de not almalısın ve bir günü sadece not alarak geçirmelisin. Bir günü not olarak geçirdin mi? Şimdi bu saatten sonra yapacağın şey şu. 25'inde o aldığın hani kolay kaynak vardı ya. Kolay kaynaktan 50 soru çözmeye çalış. 50 soru. O günün görevi 50 soru olsun. Eğer ki bunu yaparsan müthiş. Gerçekten müthiş. Şimdi bir gün matematik yaptık. Matematikle ilgili soru çözdük. Geldik Cuma'ya. Cuma günü fen dersi yapalım. Fen dersinin ilk konusu neydi? Mevsimler ve iklim ünitesiydi. Mevsimlerin oluşumu. O halde mevsimlerin oluşumunu da ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Mevsimlerin oluşumuyla da ilgili bir video izledin.
Ondan sonra artık 27'sinde, ama dediğim gibi bak burada da izlerken sürekli not alman lazım. Özellikle fen dersi gerçekten not alarak tekrar etmeyi gerektirir. Güzel notlar almalısın. Matematik için de geçerli bu. Aldığın notlar sana özel olmalı. Yani bütün her şeyi al yaz demiyorum. Upuzun sayfalarca şey yaz demiyorum. Ama kaliteli bir şekilde not alırsan anlaşılır ve temiz bir şekilde geriye dönüp bakmak istediğinde gerçekten elinde sağlıklı bir şey olur. Bir de insan kendi yazdığı şeyi bir ay sonra okuduğunda daha hızlı hatırlar bir şeyleri, bir kitaptan okumaktansa. O yüzden güzel notlar alman senin için çok önemli. Mevsimlerin oluşumuyla da ilgili soru çözdük. Gel bu cumartesi günü 27 Haziran cumartesi de 50 soru çözelim bununla ilgili. Şimdi ama arkadaşlar bu noktada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi siz bu soruları çözmeye başladığınız zaman tabii bunlar hep kolay seviye olacak, tamam mı, bu sorular ilk başladığınızda? Ama yine de yapamadığınız sorular olacak. Bu noktada motivasyonunuzu kesinlikle kaybetmenizi istemiyorum. Bakın, yapamadığınız soru demek, her zaman şunu düşünün. Yapamadığınız sorular sizi doğruya bir adım daha yaklaştırıyor demektir. Yani sen soruyu yapamadıkça yeni bir şey öğreniyorsun demektir. Demek ki senin orada bir eksiğin var. Kaldı ki gerçekten yeni nesil sorular mantık, muhakeme isteyen, düşünme isteyen, bir bilgiyi farklı yorumlatmayı amaçlayan sorulardır. O yüzden lütfen panikleme. Ama sana şu tavsiyem var. Panikleme diyorum ama tabii ki de insan arka arkaya 4 soru yapamayınca morali bozulur. Yok ya ben bu konuyu anlamamışım der. Hayır, senin anlamadığın soru tipi. Sen eğer ki dinlediğin şeyi not aldıysan, düzgün dinlediysen ve tekrarını yaptıysan bu iş bitmiştir. Sen anlamışsındır. Sen sadece yeni soru tipleri bilmiyorsundur. Onu da şu şekilde çözebilirsin. Hani sana demiştim ya yeni kaynaklar al diye. Bu kaynakların hepsi lütfen video çözümlü olsun. Yani sen bir soruyu yapamadığında dönüp bakabileceğin, danışabileceğin bir yer olsun. O yüzden video çözümü kısmı çok önemli. Şimdi geldik buraya da. Arkadaşlar şimdi bizim öğrencilerimizde şunu ben çok gözlemliyorum. Bir hafta ders çalışıyor. Tamam, gayet iyi, hoş ama hiç tekrar etmiyor. Şimdi pazar günü senin tatilin olsun, tamam mı? Kendine ayırdığın, ailenle geçirdiğin vakit olsun. Ama şu 29 Haziran pazartesi senin ne günün olsun biliyor musun? Tekrar günün olsun. Bir kere aldığın her bir notu tekrar et 29'unda. Şöyle bir göz gezdir. Eğer ki ezberlemen gereken şeyler varsa, bakın bir şey ezberlemek istiyorsanız da, ben bu kelimeyi hiç sevmiyorum. Ezberlemeye karşı bir öğretmenim. Eğer ki öğrenmek için, yani böyle ezberlemiş gibi öğrenmek istiyorsan yine yazarak çalışmalısın.
Şimdi 29'unda tekrar ettik ya. Kaç tane biz ders işledik? 1, 2, 3. Her birinden 25'er soru. 3 tane ders varsa o gün 75 soru çöz. 75 soru çöz. 25 Türkçeden, 25 matematikten, 25 fenden. Farkında mısın? Bir hafta bitmiş oldu. Ve sen çok sıkmadan kendini, ya belki de günde 1 saat, 2 saat ayırarak bu yola girmiş oldun. İşte bu nokta çok önemli. Bir yerden başlamak çok önemli. Eğer ki böyle buraya 50 soru değil 300 soru yazarsak bu bir kere gerçekçiliğini kaybeder. Bir gün yaparsın, 2 gün yaparsın, 3. 4. gün yapmak istemezsin. Ah yeter ben tatildeyim dersin. O yüzden bu kısmı çok önemli. Kendini sıkma. Bu seni hayallerine, hedeflerine götürecek bir program. Seni strese sokacak ya da tatil yapmanı engelleyecek bir program değil. Kesinlikle böyle düşünme. Kendini akışa bırak ve adım adım ilerle. Küçük küçük adımlarla ilerle. Ve biz bu şekilde ne yapmış olduk? Haziran ayını bitirmiş olduk. Hocam 30 Haziran'da ne yapayım? Ne yap biliyor musun? Gerçekten en çok hangisini çalışırken keyif aldıysan ondan çözebilirsen bir 50 soru daha çöz. En çok hangisini çalışmaktan keyif aldıysan ve ondan sonra dinlen. Hiç kendini sıkmadan dinlen. Çünkü biz tekrardan Temmuz ayında eğer sen de istersen Temmuz ayı programını yapacağız. Ondan sonra bir daha seninle şekillendiririz bu programı. Şimdi dedik ki kitap aldık. Ben öğrencilerime şöyle bir program veriyorum. Nedir bu program? Haftalık soru takip çizelgesi. Şimdi bu çok önemli. Bu insanın kendini değerlendirmesi, süreci nasıl yönettiğini öğrenmesi için çok önemli. Böyle bir programı da eğer ki örnek olarak istiyorsan yorum olarak yazarsan açıklamalar kısmına ekleriz ve sen de oradan indirip evinde yazıcı varsa çıktı alabilirsin. Böylelikle sen de bizim verilerimize ulaşırsın. Biz de mutlu oluruz bunları kullandığın için. Belki fotoğrafını çekip bizimle paylaşırsın Instagram'da. Onu da paylaşırız. Şimdi dediğim gibi haftalık soru takip çizelgesi ne? Şimdi kaynak isimleri demişim, toplam soru sayısı demişim, doğru sayısı, yanlış boş sayısı, boş soru sayısı ve veli imzası. Arkadaşlar her bir dersten, tabii ben burada tüm dersleri yazdım. Çünkü ben öğrencilerime matematik öğretmeni olmama rağmen diğer tüm derslerde ödevlendirme yapıyorum. Bunu sen kendin de yapabilirsin, tamam mı? Yani bu çok zor bir şey değil. Ama bizim önceliğimiz Türkçe, matematik, fen ya. Bu şimdi biraz hepsini sığdırdığım için küçük gözüküyor ama bunu daha büyük bir şekilde de düzenlenebilir.
Türkçeden hangi kaynağın var? Mesela X kaynağın var. X kaynağının adını buraya yazıyorsun. Sonra toplam kaç soru çözdün? Bir oturuşta ama bak bu çok önemli. O soru sayısını yazıyorsun. Atıyorum 30. 30 sorudan 20 tane mi doğru? Buraya 20 yazıyorsun. İşte geriye ne kaldı? 10 soru. 5 tanesi yanlış, 5 tanesi boş yazıyorsun. Buraya 5 yanlış, 5 boş şeklinde yazıyorsun. Ama burada çok önemli bir noktaya geldik. Sana tavsiyem şu. Ben buna sığmadığı için bu şekilde yaptım. Ben bir de buraya ne ekliyorum biliyor musun? Şöyle bir süre kısmı ekliyorum. Sana kesinlikle tavsiyem. Her çözdüğün soru miktarını ne olursa olsun 10 soru mu çözmeye başlayacaksın? Önemli değil. Başladığın an telefonundan ya da saatinden kronometreyi aç. Yani sen Türkçe'de 10 soruyu kaç dakikada çözüyorsun? Bunu not al. Matematikte 5 soruyu kaç dakikada çözüyorsun? Çünkü unutma, sorular bir sayfa olacak. Yani sen o zorluk seviyesini aştıkça çok daha uzun sorularla meşgale olacaksın. Bu noktada senin süreyi kontrol edebilme yeti de kazanman lazım. O halde kesinlikle sürelerini de not etmeyi unutma. Ve en son veli imzası. Bu kısım aslında şöyle. Bu senin gün içerisinde yaptığın çalışmaların biri tarafından görülmesi ve takdir edilmesi gibi olarak düşün bunu. Ve atıyorum annene ya da babana, anne ben bugün pazartesiydi, işte ben Türkçeden şunu yaptım, matematikten şunu yaptım, sen de buraya imzalar mısın? Yani burada aslında kendini motive edeceğin bir şey bu. Buna başka bir şey de koyabilirsin. Hayır ben annemin imzalamasından ya da babamın imzalamasından motive olmuyorum diyorsan da buna ödül olarak da bir şey yazabilirsin. Gerçekten izlemek istediğin bir dizi ya da yapmak istediğin, okumak istediğin bir kitap. LGS taktiklerinde bunu da söylemiştim. Lütfen bu süreçte kitap okumayı unutma. Çünkü emin ol ki bütün derslerden kazanacağın başarı kitap okuyarak pekişecek. O yüzden bu çok önemli. Bunu sakın atlama. Sana çok şey katacak. Zaten yaz tatilinde de bence çok keyifli kitap okumak. Kendine bir küçük bir alan yarat kitap okumak için. Böyle sessiz, sakin, şirin, huzurlu olabileceğin bir ortam yarat ve yorulduğun zaman orada kendini de dinle. Gerçekten o kitabı içine gir, onu yaşa ve onunla motive olmaya çalış. Bu alışkanlığı kazan ve bu süreçte bu alışkanlığı da kaybetme. Olur mu? Bu şekilde kaynaklarını yazarak harika bir şekilde takipte edebilirsin. Sana daha önce şunu da söyledim. Bu süreçte beraberiz ve beraber olmaya da devam edeceğiz. Olabildiğince her süreci için seni yönlendirmeye ben devam edeceğim. Eğer ki videoyu beğendiysen lütfen beğen butonuna tıklamayı unutma.
Ve kanalımıza abone ol. Çünkü şu an kanalımız bir büyüme aşamasında. Gerçekten bunu arkadaşlarınla, sevdiklerinle paylaşırsan bu aile o kadar büyür ve bu aile büyüdükçe de bizim video çekme sıklığımız da artar. Senden bu konuda ben destek istiyorum. Ben sana LGS konusunda destek oluyorum. Ben de senden böyle bir destek bekliyorum. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Temmuz programında umarım yorum olarak yazarsın ki Haziran programını çok güzel bir şekilde uyguladım ve Temmuz için hazırım şeklinde. Kendine çok iyi bak. Sana çok güveniyorum. Bunu sakın unutma. Hoşça kal.